Ben Doktor Memduh İnce, iç hastalıkları uzmanıyım. Diyabet hastalarında beslenme konusunda kısa bilgi vermek istiyorum. Diyabet tedavisinde kan şekerinin kontrolünü sağlamak tedavinin ana amacıdır. Kan şekerinin regülasyonunun sağlanmadığı durumlarda kalp hastalıkları, böbrek hastalıkları, inme ve sinir sistemi hastalıkları çok sık karşımıza çıkar. Bunun için de sağlıklı beslenme alışkanlığının kazanılması diyabetik hastalar için çok önemlidir. Bilindiği gibi kan şekerini temin eden ana faktör aldığımız besinlerdir. Diyabet hastasının regülasyonunu sağlaması için beslenme alışkanlıklarını edinebilmesi hastalığının farkında olması ile yakından ilişkilidir. Yediğim yiyecekler kan şekerimi hangi oranda etkiler? Bir günde ne kadar kalori almam gerekir? İhtiyacım olan kaloriyi alabilmem için hangi yiyeceklere öncelik vermem gerekir? Tedaviye göre öğünlerimin saatlerini nasıl belirlemeliyim? Hipoglisemi ile ilgili neler bilmeliyim? Bunlar bir diyetisyen desteğiyle öğrenilebilir. Şeker hastalarının sağlıklı beslenmesi programı aslında herkesin yapması gereken sağlıklı beslenme biçimidir. Şeker hastalarının asla tüketmemesi gereken bazı yiyeceklere örnek vermek istiyorum. Birinci sırada meyve suları gelmektedir. Hazır kutulu veya sıkılmış meyve suları kan şekerini çok hızlı yükselteceği için tavsiye edilmezler. İkinci sırada meşrubat, gazlı içecekler ve enerji içecekleri gelmektedir. Bunlar da vücutta toksin oluşturarak dokuları yıpratmaya yardımcı olmaktadır. Normal insanları bile obezliğe sürüklemektedir. Beyaz ekmek rafine undan yapıldığı için tavsiye edilmez. Şeker tüketimi ile eş değerde tutulmaktadır. Bunun yerine çok tahıllı, ekşi mayalı, siyah ekmekler ve o da az miktarda olmak şartıyla yerine geçebilir. Beyaz pirinç glisemik indeks çok yüksek olduğu için kan şekeri yükseltmede ani olarak etki eder. Kuru üzüm, incir, kavun gibi çok tatlı meyvelerin tüketilmesinden kaçınılması gerekir. Son olarak karbonhidrat tüketilmesinde bir öğünde 3-4 çeşit karbonhidrat yerine bir çeşit karbonhidrat seçilmesi mantıklıdır. Her öğünde bu karbonhidrat şekli değiştirilebilir. Şeker hastalarında beslenme ile ilgili aklınıza takılan, sormak istediğiniz herhangi bir konu olursa bizimle iletişime geçebilir ya da internet sitemizi ziyaret edebilirsiniz.